Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hidane bakımın hükmü. Karısından ayrılan kişinin çocuğuna kim bakar? Eğer birisi karısından ayrıldığında o karısından da çocuğu varsa o çocuğun bakımına müstahak daha hak sahibi annesidir. Anne çocuğuna 7 yaşına kadar bakar, sonra o çocuk serbesttir. Anne ve babasından hangisini seçerse ona teslim edilir. Çocuğun bakımını üstlenen kadında aranan şartlar. Çocuğun bakımını üzerine alan kadında 7 şart aranır. 1. Akıllı olmak. Deli kadına çocuk teslim edilmez. 2. Hür olmak. Cariyeye çocuk teslim edilmez. 4. Dindar olmak. Dindar olmayan kadına çocuk teslim edilmez. Çünkü çocuğu kendisi gibi yapar. 4. İffetli olmak. İffetsiz ve namussuza teslim edilmez çocuk. Çünkü iffetli olan bir kadın o çocuğu iffetli ve namuslu yetiştirir. 5. Emin olmak. Güvenilmeyen kadına çocuk teslim edilmez. Çünkü kendi durumu meçhuldür. 5. Evlenmemiş olmak. Çünkü evli kadın ancak evi ve çocuklarıyla uğraşır. 7. Mukim olmak. Yolcu olana çocuk teslim edilmez. Bu 7 şarttan biri eksik olursa o kadından bakım görevi düşer. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.